होती uttaran.
Vanş, merkezimizi gezmek ister misin? Küçük bir yer ama çok ferahtır. En iyi tarafı da öyle kısıtlayıcı kurallarımız yok. Canın isterse bahçeye çıkarsın, istersen kütüphaneye gidersin, müzik odasına uğrarsın ya da voleybol oynarsın.
Abim kriket oynamayı sever.
Vanş,
Bu ne şimdi ha? Müzik odası, kütüphane, k- k- kriket. Beni buraya eğlenmem için mi yatırıyorsunuz ha? Benim benim bütün gün, bütün gün ellerim titriyor. Ben bir bağımlıyım. Ve siz de doktorsunuz.
sakin olun. Oturun lütfen. Merak etmeyin. Bu tür davranışlarla daha önce de karşılaştık. Öfke, sinir bozukluğu, bunlar tedavinin birer parçası. Gitmeden önce lütfen Vanş'la görüşün. Belki şu anda sizinle konuşmayacak veya cevap vermeyecek. Hatta şu an size kızgın da olabilir. Ama eğer siz sabırlı olursanız bu bize çok yardım eder. Anlaştık mı?
Sağ olun doktor. Bunlar abimin eşyaları.
Aa, merak etmeyin. Biz onlarla ilgileniriz, tamam mı?
Çok sağ olun. Abi hatırlıyor musun? Bir gün dışarıda oynarken en sevdiğim mavi uçurtmam ağaca takılıp kalmıştı. O kadar çok ağlamıştım ki o gün sonra... Sonra sen ağaca çıkıp uçurtmayı almıştın. Burası bence çok hoşuna gidecek abi. Baksana ne kadar huzurlu bir yer.
Yarın seni tekrar ziyaret edeceğim. İstediğin bir şey var mı?
Hayır. Uçurtma sarıydı. Hatırlıyorum. Ve o gün ben ağaca çıkmadım. Sana, sana tırmanmayı öğretiyordum. Uçurtman takılınca ne kadar üzüldüğünü hatırlıyorum.
Bak ben artık üzülmüyorum ama.
Artık büyüdün. Kocaman adam oldun. Ama ben kendimi kontrol edemiyorum. Hemen sinirleniyorum.
İyileştiğin zaman öfken de yatışacak abi.
Yeter artık. Benimle on üç yaşındaymış gibi konuşma. Ne zannediyorsun? Farkında olmadığımı mı? Bir, farkındayım. Benim için her şey bitti artık.
Hayır abi. Buraya gelmeye karar vererek iyileşme yolundaki en önemli adımı atmış oldun bugün.
Ne olur gitmesen. O adam, o doktor. Ben bütün gün, bütün gece o adamla yalnız kalamam Vir.
Abi biliyorum. Sen bir karar aldığında o kararı sonuna kadar uygularsın. Sadece kendine birazcık güvenmen lazım. Bu sefer başaracaksın biliyorum.
Lütfen beni bırakma.
Sen beni aradığında ben hemen geleceğim abi. Doktor Avasti çok iyi bir insan. Sen de ona yardım edersen kesinlikle iyileşip kurtulacaksın abi.
Peki. Git bakalım.
Ben kaçmanın bir yolunu bulurum.
Abi sen istediğin yere kaç. Ben gelir yine de seni bulurum. Ama biliyorum. Bu sefer bir yere kaçmayacaksın. Abi ben eve gidiyorum şimdi. Yarın yine gelirim, tamam mı? Abi hiç şüphem yok ki geldiğimde yine burada olacaksın.
Evet lütfen. Çocukların hepsine soğuk içecek dağıt. Hadi. Çocuklar masal ister misiniz?
Evet.
Hangisini anlatsam? Hmm. Pamuk Prenses'i anlatayım mı, ne dersin?
Evet. Abla o nasıl bir masal?
Pamuk Prenses... Ee, evet, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. He? Bir zamanlar bir yerde bir prenses yaşarmış. Çok güzelmiş. Çok ama çok güzel bir kızmış.
Senin gibi mi yani?
Prenses her gün kalkınca aynanın karşısına geçip bakarmış ve dermiş ki, ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada?
Nasıl?
Canım nasıl olacak işte? Yani <clears throat> var mı benden daha... Ha, yani aynaya geçip sorarmış işte dünyada e, ondan daha güzeli var mı diye sorarmış yani. Ve e, e, aynadan da cevap beklermiş ve sonra da ayna ona cevap verirmiş.
Yani o zaman ayna konuşuyor muymuş?
Birinizden daha böyle bir soru duyarsam masal falan anlatmayı bırakırım çocuklar, tamam mı? Anlaştık mı? Çocuklar, dikkat edin, tamam mı? Bardaklar kırılmasın sakın ha. Aa, ona da ver lütfen. Konuş kızım, konuş. Soru sormazsanız hiçbir şey öğrenemezsiniz. Hadi konuşun.
Bayan Thakur çok güzelsiniz.
Çocuklar, bundan sonra kimse bana Bayan Thakur demeyecek. Ben hepinizin ablasıyım. Tapasya abla, tamam mı?
Tapasya abla.
Tapasya abla.
Evet, bugünlük bu kadar masal yeter. Hı?
Ama sonrasında ne olmuş abla?
Ama sonrasında ne olmuş abla?
Sonrasını sonra anlatırım, olur mu? Ha? Şimdi matematik zamanı. Çünkü matematik çok önemlidir. Ha? Öncelikle çarpım tablosu.
Nasıl olacak peki? Nasıl ezberleyeceğiz?
Ee, ee, <clears throat> bir sayıyı alıp diğer sayıyla çarpıp sonucu ezberleyeceksiniz. Her sayıya aynı şeyi yapacaksınız. Anlaşıldı mı?
Çarpım tablosu öyle mi yapılıyor?
Evet, aynen öyle.
Tapasya abla, kucağına oturabilir miyim?
Tabii kızım, olur. <laughs> Hadi kalk, hadi bakayım. Hadi, hadi. Hadi, hadi gidin artık. Hadi, bu kadar yeter. Evet, bugünlük ders bitti.
Abla yarın kaçta gelelim?
Ben uygun olunca size haber vereceğim. Ha?
Ama her gün gelin demiştiniz.
Öyle dememe bakma. Ben sizi çağıracağım. İşte o zaman gelirsiniz. Ha? Hadi artık.
Abla çikolata var mı?
Az önce verdim ya.
Onu gelirken vermiştin, giderken de ver.
Hayır, öyle şey olmaz. Hadi çikolata falan yok. Gidin. Hadi, hadi.
Çabuk. Yoksa tokat geliyor, hadi dedim. Çabuk. Hadi yürüyün bakayım. Ah, nihayet. Başımı ağrıttılar.
Çok güzel Tapasya. Bravo. Çok etkilendim. Çok özverilisin. Ve çok ilgilisin. Sanırım sen çocukları çok seviyorsun.
Ha evet. Be- ben çocukları severim.
O zaman bence sana yakında bir okul açalım. O zaman çocukların gelişimini takip de edersin. Bütün dünya masallarını anlatırsın onlara. He? Biliyor musun Tapasya? Ne yaparsan, ne söylersen, hepsinin sebebi inat. Sanki her şeyi bir şey ispatlamak için yapıyorsun. Bence sen dünyanın en inatçı insanısın. Bak mesela, tüm bunları sırf Ichcha'dan daha iyi olduğunu göstermek için yaptın. Haksız mıyım Tapasya?
Yo. Ben çocukları her zaman sevmişimdir. O yüzden de hepsini eve çağırdım.
Çocukları ne kadar sevdiğini az önce gördüm. Eminim şu an başın filan ağrıyordur. Ya da elbisen filan kirlenmiştir. Değil mi? Yanlış mı anlamışım Tapasya? Neden Ichcha gibi olmaya çalışıyorsun? Sonuçta sen mükemmelsin. O halde Bayan Mükemmel neden bir hizmetlinin kızına benzemeye çalışıyor?
Ben çocuklara bir şeyler öğretmeyi severim.
Gerçi ben niye konuşuyorum ki seninle? Senin gibi bir insanın o çocukları anlaması imkansız. Ichcha senin gibi gösteriş peşinde değil.
Onun ne sevgisi yalan, ne dostluğu, ne de öğretmenliği. Hatta senin anneni ve babanı bile sadece Ichcha içten karşılıksız seviyor. Ama ben niye sana bunları anlatıyorum ki? Sabah kesmeye çalıştığın roller benim için inandırıcı değildi. Abimin dosyasını hazırlaman, benimle ilgilenmen vesaire vesaire. yirmi dört saattir yapmaya çalıştığın düşünceli insan rolüne kanmadım. Ne istersen onu yap. İstediğin her türlü rolü yapmakta özgürsün. Ama lütfen beni rahat bırak.
Hadi hadi çabuk ol. Altı üstü bir tepsi. Bir saatte hazırlayamadı. Rohini! Rohini!
Efendim?
Yemeğe gelince ellerin pek hızlı.
<laughs> Olacak tabii ki. Yemek yemeden olur mu hiç? Ama bu tepside hiç yiyecek bir şey kalmadı ki.
Bu mumu kim yakacak?
Ee, ben tabii ki.
Puşkar, Divya'yı ara. Sor bakalım. Yaklaşmışlar mı artık?
Anne, öyle bir hazırlık yapıyorsun ki sanki eniştem hastaneden değil de savaştan geliyor. Bazen bu aile için kendini fazla yoruyorsun bence.
Sen beni anlayamazsın Puşkar. Ben bu evdeki yerimi öyle kolay kazanmadım.
Ne geçti eline? He? Bu aile için ne kadar çok şey yaptın. Karşılığında saygı gördün mü? Eniştemi hastaneye götüren biziz. Ama hastaneye gidip ziyaret etmemiz yasak, öyle mi?
Puşkar, Puşkar, biraz sabret oğlum. Her şeyin vakti zamanı var. Jogi hastaneden bir çıksın, görürsün. Tamam mı?
<laughs>
Sabırsız şey.
Bu kadar hazırlığı kim yaptı böyle?
Um,
Biliyor musun?
teyzem yapmış.
Sen o kadar iyileşip evine dönmüşsün. Ben bu kadarını yapmışım, çok mu? Tapu evde senin için dua ediyor. Rohini kızım hadi ışığı getir.
Tamam anne.
Hayır, zahmet etme, gerek yok.
Baba.
Bekle.
Divya, siz gelmeden ben dua da ettim.
Teyze ben sana daha nasıl anlatayım? Neden anlamıyorsun beni?
Anne, eniştem hasta.
Peki, madem dualarımı istemiyor, Darjeeling'dekileri aradım.
Tamam anneciğim.
Dedim ki, bakın her yeri tertemiz edeceksiniz. Hazırlıklar olunca ben de yola çıkacağım. Cumartesi ya da pazar orada olurum.
Darjeeling mi? Niye aradın peki? Neden?
Bana haber vermedin ama olsun. Ben kendim öğrendim. Jogi'nin dinlenmesi lazımmış. Birlikte Darjeeling'e götürelim, hava değişikliği olsun. Puşkar şirketteki işleri halleder, Rohini de evle ilgilenir.
Teyze sen bizimle Darjeeling'e falan gelmeyeceksin.
Neden? O kızla annesi sizinle geliyorlar ama.
Evet.
Peki Tapu?
Neden ikide bir lafı Tapasya'ya getiriyorsun?
Annesine bile kızından bahsedemeyeceksem kime bahsedeceğim?
Teyze şu an tartışmanın vakti değil.
Sen küçücüktün, hatırlayamazsın. Oysa ben seni Puşkar'dan bile çok sevdim.
Teyze sen benim büyüğümsün. Yaşına hürmet etmeye çalışıyorum. Ama ben böyle bir zamanda hiç kimsenin Thakur'un sağlığına zarar verebilecek sözler etmesini istemiyorum teyze, lütfen.
İchcha?
Hı.
Sen de mi geliyorsun? Ben biliyordum. Benimle geleceğini biliyordum. <laughs> Ver ver, sen bırak ben yaparım.
Sen otur, ben çantanı hazırlayacağım.
Çantamı mı hazırlayacaksın Ichcha? Yani sen gelmiyor musun?
Anne, ben nasıl gelebilirim? Biliyorsun, Paras'ın durumu iyi değil. Ben onu bırakıp nasıl gelebilirim?
Ama...
Anne bak, e, valize kazak da koydum, şal da. E, burada bunlara pek gerek olmuyor. Ama Darjeeling'de hava çok soğuk oluyor. Sahip, bak sana yeni bir kazak aldım. Bak. <laughs> Çok güzel, öyle değil mi? Hmm. Benim anneme de çok yakıştı.
Ichcha.
Hmm.
Ama sen gelmezsen ben hep seni merak ederim. Aklım
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।